Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte sınıf arkadaşımla yeni bir Brawl Stars videosu ile sizlerdeyim arkadaşlar. Bugün tek sınıf arkadaşımla çift hesaplaşma oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Ve abi bugün biraz hasta gibiyim. Yani hasta mıyım bilmiyorum da biraz burnum akıyor. Aga bugün din sınavı olanlar benim var diyebilir mi yorumlara? Bir de dinden düşük aldığı notu şu anda yanındaki oynadığı arkadaş biliyor benim dinden kaç aldığımı. <laughs> Neyse. Neyse ben size söylemeyeceğim. Çünkü dinsizim ben. Neyse devam ediyoruz beyler. Ya din sınavları hep zordur ha. Ya ne atıyorsun lan sen? Adama bak. Neyse. Oğlum baya... Ama başlayacağım ya. Adamlara bak. Adamlarda da Grom var. Harbi. Adamlarda Grom var. Abi ben... <coughs> Ağzına, ağzına. Allah'ım ya. Ben Griff'le oynamayacağım. Ben şeyle oynayacağım, Cordelius. Oğlum Cordelius çok güzel karakter değil mi lan? Oğlum ana. Bunu kim maxladı? Zehirli mantar ne? O zaman bunun aksesuarını alalım beyler. Ben maxlamadım. Kim maxladı? Neyse arkadaşlar, hadi sen oyuna gir. Arkadaşlar bu arada ben size arkadaş eklememi istiyorsanız Brawl Stars oynayanlar yorumlara ID'sini yazabilir ve ben de ID'sine bakıp ekleyebilirim. Sonra nakavt için tamam. Böylelikle sizi arkadaş ekleyerek videolarda sizi de kaldırabilirim. Aa, tamam hadi. Hadi ya. Neyse hadi başlıyoruz beyler. Koltuklar arkaya. Hadi başlayalım. Abi yeni short videomu izlemeyi unutmayın.
Abi bunun nakavt haritasını anlamadım ben. Hayır. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ölürsün lan işte. Adam ol. Bu Hank lan. Seni döverim lan. Seni döverim. Seni döverim. Yapma mal, yapma. Ya abi biz sal. Abi hadi hadi. Helal. Helal. Tamam, birinci turu kazandık beyler. Hayır hayır, öleceğim ya. Lan. Lan ne oldu lan? Arkadaşlar bir sorun oldu. Beni bir başka bir yere attı. Bilmiyorum yani. Az önce ne olduğunu bilmiyorum. Ama kazanmışız. Neyse arkadaşlar. Aga bence yeneriz diye düşünüyorum. İkinci round başlasın. Lan! Oha, Piper ne ara öldüm. Hayır. Hayır. Oh! Yes. Yes. Hayır ya. Oğlum adam olun ya. Hepinizi döverim. Hayır ya. Hayır ya. Hayır, kaybettik. Oğlum ne çabuk bitti maç. Aga kaybettik ya. Neyse bir şey olmaz. Bak mesela takipçim geldi şu anda. Kankam bir dur ya. Bak şu anda mesela takipçim geldi de. Oğlum video çekiyorum. Ay, neyse normalde alırdım da. Ya. Devam beyler. Abi din sınavında zor olanları şu anda video izleyenler ben diye bağırsın. Ha, evde bağırsın. Hayır bağırmayın da. Tabi bağırmayın. Ya biz sen de bir yürü git lan. Oğlum döverim seni, git. Oğlum bu Cordelius yemin ediyorum iyi. Aa! Hayır, hayır, hayır. Beni kim öldürdü? Yes be, helal. Ya hayır ya. Hadi Flex öldürürsün. Tamam. Hadi kanka öldürürsün. Hadi Flex. Yani Flex benim sınıftaki arkadaşım. Hadi. Abi şu Sandy'yi öldür. Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar. Abi bu Sandy'nin amacı ne? Hadi ölüyor. Hadi ölüyor. Ölüyor.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Yes be, kazandık. Oğlum çok kolaydı. Harbi kolaydı. Yıldız oyuncu Dynamike olmuş. Abi kolaydı. Çerez, ez mayonez geç. <laughs> Neyse. Hadi bir tur daha oynayalım. Evet. Bir tur daha oynayalım. Neyse. İyi. Ya abi bu karakterin adı ne? Ben bilmiyorum. Bu karakterin adı ne? Hayır. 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 Hadi hadi öldürürsün güzel. Hadi şunu da öldür. Robot karakteri. Abi bu karakterin adını bilmiyorum. Şeydi. Unuttum ki. Hadi öldürürsün. Hadi la. Hadi kanka. Hadi kanka yaparsın. Işınlan yok, ışınlanmadı. Oo, <laughs> ışınlandı. Oba. Bu turlar her göster. Heh. Ay kaybetmişiz. Ya şu robot karakteri öldüresek lan. Al, al, al. Hayır. Hadi hadi. Yes be, işte bu. Abi son bir tur kaldı. Hadi lütfen başarın. Hayır lan lan. Oha, ne ara öldüm. Abi bu karakter kim? Bu karakter kim? Hadi lan. Ana yine sen şey kaldı. Hayır internet. Neyse. Abi şu robot karakter kim? Oğlum çok güçlü. Yani biliyorum şu kromatik karakter yok. Kalktı da. Efsanevi mi bu? Bilmiyorum. <coughs> Pardon. Hadi lan öldürürsün bence onu. Oğlum çok güçlü baksana. Efsanevi mi bu? Oğlum bu çok güçlü karakter. Oğlum bu yeni karakter mi lan? Neyse. Hadi yes be. Helal lan kanka. Helal be kanka. Alkışlıyorum seni. Helal be adamsın.
Kazanma serisi diyor falan filan. Es çerez mayonez. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gidelim. Videoyu beğenenler like atıp abone olmayı unutmasın. Like atmak, abone olmak size kalmış. Ben size bir şey demiyorum. Hadi o zaman görüşürüz. Bye bye.